Bunu mu?
İki tane var. Evet.
Şunu mu?
Aha.
Bilmiyorum var mı? Aldın mı?
Bu ne çok lezzetli ya.
Tamam, biz böyle bu işte tefekkür edeceğiz değil mi şimdi? Tamam diyor.
Başkanım ben açayım.
Bunlar geçen sene zaten bağ...
Yaşlı olanlarda çok bir beklenti olmaz sezonu ama genç olan çok hızlı.
Bizi bekliyor, resim çekecek.
Biz hiç patlamamış olan da var. Yani ilkbaharda da patlayacak olan da var başkanım. Yani şu anda hiç patlamıyor.
Aynen.
üç, dört, beş, ee, şurada altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on.
O güzel. Ee, Çatak ilçesi Atlan mahallesindeyiz. Ee, birkaç sene önce burada başlatmış olduğumuz e, D A P idaresinden de destek aldığımız e, melengiç, bıttım ağaçlarının e, fıstığa e, dönüştürülmesi projesini devam ettiriyoruz. Bu sene de Sayın Valimizin e, talimatlarıyla buna hız verdik. Bölgede on bin e, ağaç var. Tabii bu ağaçların e, çoğu e, hala aşılanmamış. E, biz bölgede geçen sene e, bir eğitim vermiştik kırk e, arkadaşımıza, köy vatandaşımıza. E, bu sene de bunu devam ettiriyoruz. Bu sene de üç bine yakın ağacın e, aşılama e, işlemlerini gerçekleştirdik. Büyükşehir Belediye'nin
Var mı?
yukarıdan alıyordu sanki.
Çok mükemmel olmuş ya, ben bunu çek.
İsterseniz bir avuç açalım.
Oo, baksana.
Bir şey veren bir ağaç değil.
Çok tanınmıyoruz.
Başkanım istiyorsan. Ee, burada bölgemizde özellikle bulunan binlerce bıttım ağacı vardır. Bu bıttım ağaçlarını fıstığa çevirmeye çalışıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle burada binlerce ağacı fıstığa çevirdi, çevirdik. Çevirmeye de devam ediyoruz. Burada bulunan fıstık ağaçlarımız ağaçlamasından şu ana kadar verim de almaya başladık. Buradaki Büyükşehir'in verdiği eğitimle birçok usta da yetiştirdik. Van Büyükşehir Belediye'mize, Sayın Valimize, Kırsal Hizmetleri Daire Başkanlığımıza ve bunun bünyesinde çalışan tüm mühendis ve ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Gelseniz açın başkanım. Çünkü bunları vatandaş açmaz bu senede.
Tamam da yok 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 yani şeyi yok yani yazık şerbet atmamış.
Çok güzel var. Yok, vatandaş alsın.
Tam şey olmamış.